Amerikan tırları devasa boyutları, krom detayları, güçlü motorları, klasik şekillerinin çekiciliğiyle her zaman izlemesi muhteşem bir manzara. Peki görünüşleri dışında bu ağır süper makineler hakkında başka ne biliyoruz? Amerikan tırlarının gelişimini takip etmediyseniz birazdan göreceğiniz şeyler size bu tırlar hakkında daha fazla bilgi verecek. Okyanusun ötesinde uzun yol tırlarının uzunluğu konusunda hiçbir kısıtlama yok. Çılgın fikirler konusunda hiçbir yasak yok. Bir tırcının hayal gücünü yavaşlatabilecek hiçbir kural yok. Bugünkü videoda okyanus ötesindeki sürücülerin kendileri için tekerlekler üzerinde nasıl gerçek saraylar oluşturduklarını göreceksiniz. Amerika'da sürücüler için konfor yirminci yüzyılın başlarında düşünülmeye başlandı. Tırlar uzun mesafelerin üstesinden gelmeye başlar başlamaz daha dayanıklı hale geldi ve uzun yolculuklar için tırcılara gece konaklama ihtiyacı doğdu. Ancak A B D'nin uçsuz bucaksız topraklarında yeterli sayıda otel ve kamp alanı yoktu ve sürücünün uzun bir yolun ortasında dinlenebileceği bir yere ihtiyacı vardı. Sorunun çözümü oldukça hızlı bir şekilde ortaya çıktı. Yanınızda taşıyabileceğiniz bir yatak. O yıllarda tırlarda uyuyacak yer yoktu. Örneğin bin dokuz yüz on yedi model yataklı olarak adlandırılan Packard tırda yatak, kabinin arkasında ayrı bir niş içinde yer alıyordu. Aynı şirketin bin dokuz yüz yirmi model tırındaysa dinlenme yeri kabinin üzerindeydi. bin dokuz yüz otuzlardaysa sürücünün koltukların arkasına uzanabildiği tırlar nadiren de olsa vardı. Bununla birlikte tasarımcıların hayal gücü çok daha ileri gitti. Kabinin kendisini uzatmamak için bazı nakliye şirketleri yarı römorkta uyku yerleri inşa etti. Orijinal bir fikirdi ancak bir sonraki adım daha ilginç oldu. Kabinin içinde yer olmayan tırlar için kuş evleri inşa edildi. İlk başta üst tarafa monte edildiler ve daha sonra bunları yarı römorka monte etmek fikri ortaya atıldı. Ancak zor bir günün ardından oraya girmek için neredeyse bir akrobat olmanız gerekiyordu. Kullanılabilir hacimden tasarruf etmek bazen absürt örneklere yol açıyordu. Bazı tırlarda sürücünün koltuğun altında tabutu andıran bir alanda dinlenmesi gerekiyordu. Ancak bu bile sürücülerle alay etme konusunda ortaya atılan son fikir değildi. Küçük kabinler için o yılların farklı modifiye firmaları standart kabinin arkasına monte edilen ayrı uyku modülleri satmaya başladı. Bu oldukça iyi bir seçenekti. Bazı tırcılara tırlarına böyle bir şey eklemeleri teklif edildi. Park sırasında branda yapısı katlanarak dinlenmek için küçük bir alan oluşturuluyordu.
Deneyler devam etti ve bin dokuz yüz ellilerde Corbett şirketinden ilginç bir hamle geldi. Katlanan ve yatağa dönüşen koltuklar. Bir başka fikirde ise alanı artırmak için tasarımcılar tırın önüne bir tümsek eklediler. Fakat tır oldukça yüksekti ve bir günlük çalışmadan sonra oraya tırmanmak çok zordu. Gerçi o zamana kadar kabinin arkasında dinlenme yerleri olan daha iyi varyantlar ortaya çıkmaya başladı. Ancak deneyler bitmemişti. bin dokuz yüz elli dört yılında ise Kenworth şirketinden böyle ilginç bir canavar ortaya çıktı. Yataklı versiyonu böyle görünüyordu. Burası salon. Oraya çıkmanın kolay olup olmadığı hakkında geçmişten gelen bir rapor yok. Tıpkı tarihin bize bu üst yapıda nasıl dinleneceğimizi söylemeyeceği gibi. Hepsi de kullanılabilir gövde alanından tasarruf etmek adına yapılan modifiyelerdi. Elbette birçok insan bundan hoşlanmadı ve bazı sürücüler kendi uyku yerlerini yaptı. Hindistan'da kabinler uzun süredir tırcıların kendileri tarafından oluşturuluyor. Bu ülkede ilginç bir uygulama var. Kabini ve gövdesi olmayan çıplak bir tır şasisi satın alıyorsunuz ki bu daha uygun bir fiyata geliyor. Daha sonra modifiye firmaları müşterinin istediği herhangi bir kabini eksiksiz şekilde üretiyor. Ne yaptıklarına bir bakın. Uzun yıllardır şoförler ellerinden gelenin en iyisini yapıyordu. Hem Avrupa'da hem de Amerika'da tırcılar hayatlarını olabildiğince kolaylaştırmak istiyorlardı. Ve kabul etmek gerekir ki çok geçmeden tır üreticileri de sürücünün konforlarını düşünmeye başladı. Farklı düzen ve rahatlıkta konforlu kabinlere sahip tırlar fabrikalardan çıkmaya başladı. Lüks salonlar, şık tasarımlı tırlar, mükemmelliğin sınırı yoktu. Ve herkes daha fazlasını istiyordu. Daha fazla alan, daha fazla konfor. Ancak ciddi bir sorun vardı. Büyük hacimler için tırın uzunluğunun artırılması gerekiyordu. Ama Avrupa'da yasal olarak tırın uzunluğu on altı buçuk metre ile sınırlıydı. Okyanusun ötesinde Amerika'daysa hikaye çok daha farklıydı. Avrupa'da bir tırın uzunluğu manevra yapmayı zorlaştıran dar sokaklar nedeniyle sınırlıyken, uçsuz bucaksız mesafeleri, geniş otoyolları ve ferah şehirleriyle Amerika'da işler oldukça farklıydı. Amerika'da bir karayolu treninin uzunluğu yirmi metre ile sınırlıydı. Ancak görünüşte mükemmel olan bu koşullarda bile Amerikalı otomobil üreticileri konaklama modüllerine mümkün olduğunca fazla yer ayırmak için kabin üstü tırlar tasarlamak zorundaydı. Amerikalı mühendisler başka hiçbir ülkede olmayan güzellikte destansı tırlar oluşturdular. Bunlar Peterbilt üç yüz altmış iki, Kenworth K yüz, International Harvester Transtar, Mack F serisi, White Road Commander, Freightliner'dı. Sonuncusunu ünlü Terminator iki filminden hatırlarız.
Özellikle devasa sleeper'larla ne kadar da muhteşem görünüyorlar. Örneğin Aerodyne versiyonundaki Kenworth K yüz hem içeriden hem de dışarıdan tek kelimeyle etkileyici. Nerede olursanız olun bu sleeper'ın içerisinde ayakta durabilirsiniz. Kabindeki bol miktardaki deri ve ahşapsa bu tırı dünyanın en lüks uzun yol araçlarından birisi yapıyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılındayız. A B D'de uzunluk kısıtlamalarıyla tırcıların çok farklı bir hayatı vardı. Bu arada bu tır Universal Soldier filminde görüldü. Canavar tır Kenworth K yüzden yapılmıştı. O yıllarda tırların donanımı zaten çok yüksek bir seviyedeydi. Örneğin lüks bir cab-over tır sürücüsünün yakışıklı tırının dekorasyonuyla övündüğü kült film Convoy hatırlanabilir. Ancak Amerika'da tır modüllerinin gelişimi yeni başlıyordu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında tır dünyasında gerçek bir devrim yaşandı. Karayolu tırlarının maksimum yasal uzunluğu yirmi metreden yirmi üç metreye çıkarıldı. Ve bin dokuz yüz seksen ikide Amerikan yasaları sadece römorkun uzunluğunu sınırlamaya başladı. Tırın kendisi herhangi bir uzunluğa sahip olabilirdi. İşte olanlar bundan sonra oldu. O dönemler Avrupa tırları kabin yüksekliğini artırma yoluna giderken Amerikalılar kullanılabilir hacmi hem yükseklik hem de uzunluk olarak artırabiliyorlardı. Kamyonlar fabrikadan çok geniş bir yataklı bölmeyle çıkıyordu. Uzunluk üzerindeki kısıtlamaların kaldırılması, kabin üstü tırların yerini daha az büyük olmayan kaportalı tırların almaya başlamasına neden oldu. Kaportalı tırların çok başarılı olduğu kanıtlandı. Motora çok kolay erişim gibi bir dizi avantajları vardı. Motorun öne alınmasıyla yüksek tünel ortadan kalktı. Böylece daha da uzun kabinler inşa edilebildi. Oturma yüksekliği azaldı ve güvenlik arttı. Sürücüler arasında kaportalı tırların önlerinde iki metre hayat olduğu esprisi viral oldu. Kaportalı tırlar her yerde bol miktarda krom, ön panellerde yakıt depoları, çıkıntılı egzoz boruları, dış hava filtreleri, çok sayıda aydınlatmayla harika görünüyorlardı. İç mekanda da her şey deri, ahşap ve krom karışımıyla çok çarpıcıydı. Bu rahat mini evde gerekli her şey vardı. Her şey çok parlak ve akılda kalıcıydı. Evet, o yıllarda Amerikalı tasarımcılar çok başarılıydı. Arabalar, tırlar, her şey çok güzel görünüyordu. Bunlar da bin dokuz yüz yetmişlerin ve bin dokuz yüz seksenlerin standart fabrika tırları. Ancak yıllar geçtikçe endüstri sıçramalar ve sınırlarla büyüdü. Tüm tır endüstrisi her şeyin hızla geliştiği ve amansızca ilerlediği devasa, muazzam bir kültür halini aldı. Bugün fabrikadan çıkan bir tır bile çok sayıda ek donanıma sahip ve bu ekipmanların çoğunu müşteri kendisi seçebiliyor.
Zaten temel konfigürasyonda birçok modelin içinde buzdolabı, televizyon, iyi bir ses sistemi ve mükemmel bir kaplama var. Ancak bu birisi için yeterli değilse o zaman büyük modifiye dünyasına hoş geldiniz. Amerika herkesin kendini ifade etmesine ve inanılmaz bir hareketin parçası olmasına izin veriyor. Söylemek istenilen de bu. Kendinizi gösterebileceğiniz ve başkalarını izleyebileceğiniz festivaller ve fuarlar. A B D'de düzenli olarak yapılan her türlü yarışma var. Örneğin ne düşünüyorsunuz? Tır yarışı mı ya da ağır römork çekme yarışı mı? Bunların hepsi var. Benzersiz modellerle tanışabileceğiniz sayısız festival ve modifiye fuarı var. Örneğin üç bin beş yüz beygir gücünde iki çift motorlu bir Peterbilt üç yüz elli dokuz. Hiç de sıkıcı bir hayat değil, değil mi? Amerika'da tırların modifiye edilmesi inanılmaz derecede gelişmiş bir sektör. Ekmek teknenizi modifiye etmek için ihtiyacınız olan her şey kamp alanlarındaki dükkanlarda veya tırların park edildiği yerlerde bulunabilir. Bu muhteşem traktörleri modifiye etmek için ihtiyacınız olan her şeyi bulabilirsiniz. Sürücüler daha büyük çaplı tekerlekler takıyor, özel susturucular, camın üzerine siperlikler, çamurluklar, kaldırma mekanizmalı tamponlar takıyor. İç mekan için modifikasyonlar daha da fazla. Benzersiz direksiyonlar, vites kutusu kolları, ek aletler hepsi cilalı metalden yapılmış. Tüm bunlar çok büyük bir çeşitlilik. Kabin ve tüm tır çeşitli ışıklarla aydınlatılmış. Ünlü Coca-Cola reklamı herkes tarafından biliniyor. Bazı tırcılar bu tırları gerçekten kullanıyor. Bunlar sergi modelleri değil, gerçek yük beygirleri. Motorlar da genellikle modifiye edilir. Fabrika çıkışlı uzun yol tırları genellikle beş yüz altı yüz beygir gücünde güçlü dizel motorlarla donatılmıştır. Ancak örneğin Caterpillar motorları türbin değiştirilerek kolayca sekiz yüz beygir gücüne yükseltilebilir. Kült film Kara Köpeği hatırlıyor musunuz? Amerika'daki tırcıların hayatını gösteren birçok ilginç sahnesi vardır. Peterbilt üç yüz yetmiş dokuz kullanan filmin kahramanı şöyle der: Peterbilt en iyi motora sahiptir. Ve bu gerçekten doğrudur. Bazı sürücüler tırlarının kasasını sadece daha etkileyici görünmesi için değil, aynı zamanda devasa bir sleeper takmak için de uzatıyor. İşte Amerikan tırının efsaneliği burada ortaya çıkıyor. iki bin yedi yılında kabin üstü Freightliner Argosy temelinde iki katlı sleeperlı bir canavar inşa edildi. Yaşam bölmesinin uzunluğu yedi buçuk metreydi. Banyo, duş, büyük bir buzdolabına sahip, tam donanımlı bir mutfak, yemek için bir yer, birinci katta bir ev sineması ve birinci sınıf bir müzik sisteminin yanı sıra büyük bir çift kişilik yatak içeren bu dinlenme alanında konforlu yaşam sağlayacak her şey bulunuyordu. Bu tır, türünün tek örneği olarak üretildi. Gerçek bir ayrıcalıktı. Dünyada çift katlı yataklı vagona sahip tek tırdı.
Ancak burada her şey yüksek teknoloji ürünüydü. Gerçek Amerikalı tırcılar daha çok klasik görünümlü kaportalı tırları tercih ediyor. Onlarla yaptıkları ise akıllara durgunluk veriyor. Peki başarılı bir Amerikalı tırcı banka hesabında çok parası olduğunda ne yapar? Bir tır satın alır ve onu bir modifiye firmasına gönderir. Sihir burada başlıyor. Şasi uzatılıyor ve tıra bir sleeper takılıyor. Genellikle mümkün olan tüm olanaklara sahip büyük bir yaşam modülü ve içerisi her şeyle donatılabiliyor. Standardı elbette yemek yeri ve büyük bir buzdolabı olan tam bir mutfak. İçinde duş ve banyo bulunuyor. Zorunlu minimum bir plazma T V ve oldukça büyük bir yatak. Giderek daha sık olarak müşteriler bunu güçlü bir multimedya sistemi ve bir oyun konsoluyla tamamlıyor. İç mekan deri ve ahşapla ve özel müşteriler için hatta zeminde mermerle dekore ediliyor. Tabii ki otonom bir jeneratör ve hatta bir barbekü ızgarası bile var. Ancak tahmin edemeyeceğiniz bir şey daha var. Motosiklet için ayrı bir bölme. Zor bir günün ardından neden gün batımı gezintisine çıkmayasınız ki? Çoğunlukla bu tür süper kabinler kendilerini hiçbir şeyden mahrum bırakmayan çiftler veya tırcılar tarafından sipariş edilir. Tüm bu ihtişam otel kullanmamayı, ev yapımı yemek pişirmemeyi ve yol kenarındaki kafelerde nasıl yapıldığını bilmediğiniz yemekleri yememenizi sağlıyor. Peki tüm bunların maliyeti ne kadar? Çok. İyi bir tır yüz elli bin dolar. Bir yüz elli bin dolarda özel yapım sleeper. Ancak A B D'deki deneyimli tırcılar fakir insanlar değiller. Ayda on, on beş hatta yirmi beş bin dolar kazanç. Bu yüzden kendilerini şımartıyorlar. Farklı kıtalarda arabaların bu kadar farklı olabilmesi şaşırtıcı. Birileri manevra kabiliyetini ve ekonomiyi tercih ederken, birileri de konforu, ferahlığı ve klasik formların güzelliğini takdir ediyor. Ama işte böyle fantastik mega tırlar Amerika'nın üzerinde durduğu gerçek işçiler. A B D'de hala bin dokuz yüz altmışlardan kalma tasarımlara sahip eski tırlar üretiliyor. Kim bunların mükemmel olmadığını söyleyebilir? Elektronik hız sınırlayıcıları yok. Neredeyse hiç boyut sınırı yok. Bu tırlar her zaman ölümsüz klasikler olarak kabul edilecek. Bütün bir kıtanın sembolü ve dünyanın her yerinden tırcıların hayallerini süsleyecek. Pandora T R kanalımızda tırları ve tırların modifikasyonunu konuştuğumuz bu videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, kanalımızdaki videolara güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz mutlu oluruz. Haftada bir video yayınlıyoruz biliyorsunuz. Cumartesi sabahları saat onda yeni video yayına giriyor. Haftaya yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.